Neden bizim yorumlarımızı yapmıyorsun? İlk önce balık burcundan başlasana. Koç burcu en sona kalsın. Hep bizim yorumlarımızı erteliyorsun. Hep balık burcu yapılmıyor. Neden yapılmıyor? İşte şikayetçiyiz, seni takip etmeyeceğiz. Balık burcu insan değil mi diyen balık burcu takipçilerim. Gün bugün. Balık burcu kadınları ve balık burcu erkekleri Temmuz'un ikinci haftasına giriş yaptık. Temmuz'un ikinci haftasında balık burcu kadınlarına ve balık burcu erkeklerine bakalım nasıl mesajlar gelecek, nasıl bir uyarılar gelecek. Ben yaklaşık 2-3 haftadan beri balık burcu kadınına ve erkeğine geldiğim zaman genelde kova burcuna kadar geliyorum ve oradan sonra bir enerji bitiyor, şarjım bitiyor, ortam müsait olmuyor, acıkıyorum, yoruluyorum. Bir türlü bakamıyorum. Pazartesi günü de geldiği zaman hafta başladı diyorum, olmaz diyorum, artık başka sefere diyorum. Ama bu hafta azmettim, çalıştım, uykumu aldım, gerekli enerjileri de üzerimde biriktirdim ve size bu hafta balık burcu kadınlarına ve erkeklerine yorum yapacağım. <laughs> Kendimi kutlayayım. Merhaba balık burcunun kadınları ve erkekleri. Temmuz'un ikinci haftasına giriş yaptık. Temmuz'un ikinci haftasında balık burcu kadınlarına ve balık burcu erkeklerine gelecek mesajlar neler olacak? Ve ben de size bu mesajları nasıl ileteceğim hep birlikte göreceğiz. Her burcu olduğu gibi balık burcuna da ilk önce kadınlar ile başlıyorum yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videomu sonlandırıyorum. Balık burcu kadınlarına da balık burcu erkeklerine de bu şekilde davranmak artık bana farz oldu. Herkesten çok özür diliyorum balık burcundan. İki haftadan, 3 haftadan beri balık burcuna tarot yorumu yapmıyorum. O yüzden birazcık bana kızgınsınız, kırgınsınız. Sistemkar mesajları da alıyorum, okuyorum, biliyorum, görüyorum, duyuyorum diye böyle ben çoğaltırmışım. Her neyse. Balık burcu kadınları Temmuz'un ikinci haftasında farkındalıklarımız neler olacak? Balık burcu kadınlarının aşk yaşantısı, kariyer yaşantısı, sosyal olarak yaşantımız, dostlarımızla, arkadaşlarımızla olan yaşantımız ve ruhsal olarak yaşantınız ne yönde gözüküyor ve balık burcu kadınları Temmuz'un ikinci haftasında farkındalıklarınız ne yönde olacak hep birlikte görüyoruz. Evet, balık burcu kadınları bu hafta hayat biraz daha değişik. Bu hafta sizin idam ettirdiğiniz bir takım olayların peşini bırakmak, Yönetimde olduğunuz ya da yönetmek istediğiniz bir alanda kendinizi boş vermişliklerle, hayatın da akışıyla birlikte bir boş vermişliklere itiyorsunuz. Siz artık bir takım sorumlulukları almak yerine biraz dinlenmek, biraz kendinizi geri çekmek, biraz kendinizi geri çekerken etraftaki insanların aslında akrep videosu yok canım. Akrep videosu var. Akrep videosu yükleniyor Gülsüm Hanım. Akrep videosu yükleniyor, işleniyor diyor. Fakat Akrep Burcu'nu şeyden görebilirsin. YouTube kanalımda Gülay Turanlı olarak yazdığın zaman YouTube kanalımda linkim var. Akrep Burcu işleniyor gözüküyor hala videolarda ama Akrep Burcu'nu normal standart ekrana alamadım. Orada bir sıkıntı yaşıyorum ben de. Hala işleniyor olarak gözüküyor ama herhalde gün içerisinde geçiş yapacaktır ana sayfaya. Yoksa Akrep Burcu'nun yorumu yapıldı. Facebook sayfamda Akrep Burcu'nun linki var. Oraya tıkladığın zaman görebilirsin. Ha, buldunuz mu? Tamam. İkinci haftası. Temmuz'un ikinci haftası. Akrep Burcu erkeklerine Gülsüm Hanım aman aman neler çıktı bir bilsen. Neyse devam ediyorum. Balık Burcu kadınları. Sizin bu hafta inanılmaz derecede değişik bir bakış açısı sizi bekliyor. Yani nasıl söyleyeyim? Hiç böyle düşünmemiştim dediğiniz, hiç böyle yargılamadığım, hiç böyle soru sormadığım, hiç böyle insanlara bakmadığım, hiç böyle bir olayın bilgisine bile varmadığınız insanlarla, karakterlerle tanışma olanağınızın yüksek olduğu bir zaman aralığından bahsediliyor. Sizin ilgi alanınız olmayan insanların hayatınıza girmesiyle bir takım yönetiminde olduğunuz aile yaşantınız, aşk yaşantınız ve kariyer yaşantınızdaki insanların haricinde başka insanların, başka kültürlerin, başka yaşayışların gündeme gelmesiyle birlikte siz olaylara daha farklı gözden, daha ılımlı ya da daha sorgulayıcı bir balık burcu kadınından bahsediyor kartlar. Balık burcu kadınları bu hafta sizin ilgi alanlarınızın farklı yönlere kayması, ilgilendiğiniz olayların ya da yapmış olduğunuz eylem ve etkinliklerin ya da ilgi odağı olan bir adam varsa bu adama karşı ilginizin farklı bir pencereden bakılmasıyla yargılanmasından bahsediyor kartlar. Siz çok farklı bir pencere çerçevesinde çok farklı duygular bezenip çok farklı bakış açılarıyla Temmuz'un ikinci haftasını tamamlayacaksınız. Çünkü buna sebebiyet veren olay sizin ilgi alanınız olmayan, sizin belki de bu nasıl böyle bir teknoloji ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor ve siz o teknolojiden haberdar bile değilsiniz. Birileri geliyor size diyor ki bundan haberiniz var mıydı? Siz kalıyorsunuz falan, hani ben de öyleyim.
Öyle bir balık burcu kadınını bu hafta öyle durumlar bekliyor. Ve siz odaklanmış olduğunuz, idam ettirdiğiniz hayatın farklı bir gözden, farklı bir pencereden, farklı ilgi alanlarının hayatınıza girmesiyle birlikte sanki biraz kafanızın ve düşüncelerinizin farklı yönde ilerlemesiyle Temmuz'un ikinci haftasını geçireceksiniz sayın balık burcu kadınları. Şimdi öyle de bir durum var ki bu insanlar aslında sizin hayatınızı gözetlemek, sizin hayatınızla ilgilenmek, sizin hayatınızla bilgi sahibi olmak isterken siz de bu insanların hayatından bilgi sahibi olmak istiyorsunuz. Yani biraz danışıklı dövüş gibi, biraz birbirinize enerji aktarımı gibi bir Temmuz'un ikinci haftası sizi beklemekte. Aşk hayatınıza geldiğim zaman, aşk hayatınızda sizin ilginizi çekmeyen adamlar kesinlikle şansını denemesin balık burcu kadınlarında. Çünkü balık burcu kadınları ilgi duyduğu ya da kendi enerjisini yoğunlaştırabilecek bir adam karşınıza çıkmadığı sürece siz kesinlikle ve kesinlikle, hele hele bu adam güçlü bir adam değilse balık burcu kadınlarının önüne, gözünün önünden bile geçmesin. Balık burcu kadınları çünkü bu hafta biraz farklı pencerelerdeki insanların enerjisiyle yoğrulup bu enerjileri üzerine alıp hayal dünyanızın, belki balık burcu biliyorsunuz hayallerin, hayal gezegen, hayal üstü düşüncelerin ve hayaller aleminin sevgili Neptün tabii Neptün gezegeninin elementleri oldu, Neptün gezegenin vatandaşı olduğunuz için sizin biraz daha böyle hayalleriniz yüksek ve hayalüstü durumlarda siz biraz daha böyle evrimleşmek ve etkileşmek için farklı kültürlerdeki insanların hayatınıza girmesine ya da onların yaşam tarzlarında kendinizi geri tutmak yerine o insanların işiyle ilgili, aşkıyla ilgili, kariyer yaşantısıyla ilgili bilgi sahibi olmak adına birbirinize enerji verebileceğiniz ya da siz kendi iç dünyanızda olayları şekillendirmek için bu insanların yaşam felsefesinden ders almanız gereken bir zaman aralığından bahseder Temmuz'un ikinci haftası için Balık burcu kadınlarına. Balık burcu kadınları bu hafta bu insanların hayatınıza girmesiyle daha sonraki zaman aralıklarında yaşama, hayata, inanca, din, örf, adet, gelenek, töre, mezhep, bakış açınız tamamen bu hafta sizin hayatınızda muhatap olduğunuz kişilerin zihniyeti ve yaşam statüleriyle ilgili bir durum. Bundan sonra hafta ben tekrar Balık burcuna eğer enerjim bitmezse muhakkak ki muhakkak bu yorumlamadan sonra tekrar enerjimi toplayıp bakmak istiyorum. Sizin hayatınızdaki durumlar çok farklılaşıyor. Artık farklı bir gözle durumları izleyeceksiniz ama bu insanların hayatına girebilirsiniz. Bu insan hayatına girersiniz derken sektörel anlamdaki çalışmalarının nasıl, ne şekilde gittiğine dair bilgi alabilirsiniz. Kazançlarıyla ilgili bilgi alabilirsiniz. Finansal anlamda yatırımlarının ne olduğu hakkında bilgi alabilirsiniz. İlahi anlamda, mezhepsel anlamda, inanışları anlamında nasıl bir duygu yoğunluğuyla hareket ettiğini kavrayabilirsiniz. Ve yani kısacası karşınıza çıkan kişinin biyografisini ve anatomisini doğru algılayabilirseniz ileriki zamanlar için bu insanların yaşayışlarından alacağınız dersler ya da öğretileri veya sizin onlara öğretileriniz, vereceğiniz olan dersler, hayat felsefeniz ve onların hayat felsefeleri bir bütünlük kazanacak Balık burcu kadınlarında ve ileriki zamanlar için daha elverişli bir zaman aralığından bahseder kartlar Balık burcu kadınlarına. Umarım muhatap olduğunuz kişiler ve çözülmesi gereken iyi huylu ya da kötü huylu insanların hayat felsefelerinden kendi alanınızla ilgili yükselime geçişiniz sağlanır. Benim temennim bu yöndedir. Takibiniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Temmuz'un 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şimdi Balık burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım Balık burcu erkekleri Temmuz'un ikinci haftasında Balık burcu erkeklerinin duygu yoğunluğu, kariyer yaşantısı, aşk yaşantısı, ilişki durumları, arkadaşlarla ilişkileri, sosyal yaşantısı bakalım nasıl gözüküyor. Harika. Sizin de projelendirdiğiniz, hayatınızı idame ettirmek için çalıştığınız ve yoğunlaştığınız her ne varsa bu hafta yıldızınızı kendiniz parlatmanız gerekli. Çünkü 4 element size bu hafta diyor ki Balık burcu erkekleri, sen tamam projelerini yapmışsın, bir takım işler peşinde koşturuyorsun, kendini hayatta var etmek için, bütçeni sağlamak için, ilişkini idame ettirmek için, hayatını idame ettirmek için, ihtiyaçlarını alabilmek için, bir yaşantı sürebilebilmek için evet çeşitli birikimlerin var. Yapmak istediklerin de ortada.
Ama sistem der ki, ben demiyorum, bunu kartlar söylüyor, ben de yorumlamaya çalışıyorum. Kusura bakmayın, kimsenin de hevesini kırmak istemiyorum. Ama sistem der ki, sen acaba bir kadın arkadaşının fikirlerini de mi alsan, bir kadınla bu iş hakkında, bu uğraştığın olay ne ise bir kadının görüşlerini de mi alsan, bir kadının duygularını da mı dertleşsen, onun da fikirlerini de mi alsan, kendi başına bir şeyler yapmışsın, evet çok güzel işler başarabilirsin, yapabilirsin, hiçbir sıkıntı yok ama bir kadından bir destek mi alsan, bir kadının desteğine mi ihtiyacın var diye kartlar sorar balık burcu erkekleri için. Çünkü balık burcu erkekleri <clears throat> sizin bir takım göremediğiniz olaylar varmış. Sizin karşı cinslerde ya da karşı elementlerde ya da karşı taraftaki rakiplerinizle ilgili göremediğiniz bir takım olaylar maalesef ki işin yoğunluğundan, ailenizin vermiş olduğu enerjiden ve kendi yapmak istediğinizi yapmak eylemi içerisinde olduğunuz durumlardan sizin projeleriniz biraz bu hafta askıya alınabilir. Bu olumsuz olarak değil, sizin bu vermiş olduğunuz kararı, tek başınıza vermiş olduğunuz bu karar bir kadınla değerlendirilmesi gerekiyormuş. Eşiniz başta olmak üzere, anneniz başta olmak üzere ve arkadaş çevreniz vesaire, kadın akrabalarınız gibi. Bu gibi insanların sizin yapmış olacağınız işten, sizin yapmış olacağınız projeden, ama kadından bahsediyorum, yakın gördüğünüz bir kadından, arkadaş ortamınızdan bahsetmiyorum. Dedikodusu olmayacak, bilmeyecek kimse. Bu kadınla bu olay neyse balık burcu erkekleri kesinlikle ve kesinlikle paylaşmanız gereken bir hafta sizi bekliyor. Kendi başınıza uğraşmışsınız, yapmışsınız, didinmişsiniz, etmişsiniz, kendi içinizde yaşamışsınız, aman nazar değecek diye korktuğunuz ya da söylemeye çekindiğiniz bir durumdan bahsediyor kartlar balık burcu erkekleri için. Yani birilerinin olayla ilgili bilgisi olması gerekiyormuş. En azından birilerinin telefonunu mu birilerine vermeniz gerekli. Kendiniz bir yerde sıkışıp kaldıysanız ve olayın içinden çıkamıyorsanız bir yerlerde bir kadının muhakkak sizin hayatınızla ilgili bilgilere sahip olması gereken ya da bu bilgileri vermeniz gereken ya da paylaşmanız gereken bir durum varmış bir kadın ile, bunu bu kadınla paylaşmanız gerekliymiş sayın balık burcu erkeklere.
Evet, meslek değişikliğinde kendinize güveniyorsunuz, korunuyorsunuz, hiçbir sıkıntı yok ama bilgi aktarımı konusunda balık burcu erkekleri muhakkak ki güvendiğiniz bir kişinin, bir kadın olarak gözüktü bu. Bir kadının bilgisi haricinde bu hayat mücadelenizi vermeniz gerekiyormuş. Tek başınıza aslansınız, kaplansınız ama muhakkak ki muhakkak bir kadın desteğini almanız gerekiyormuş. Şu an zaten bu olaylara siz bir yola çıkacaksınız, bir şeylere başlayacaksınız. Tamam, mesleki anlamda da hiçbir sıkıntı yok. Ama burada izin verilmeyen bir durum var. Başka insanlar da var, başka etkenler de var, başka belki de gerçekten bu duruma ihtiyacı olan insanlar da varmış. Gerçekten bu durumdan etkilenen insanlar varmış ve bu durumdan etkilenen insanlar olduğu için Sayın Balık Burcu erkekleri, başınızdaki durum ve olay neyse hiç kimseye söylenmemesi ve aranızda belki de sır kalacak bir durumdan bir kadının haberi olması gerekiyormuş. Bu durum neyse artık güvendiğiniz ve saklı kalacağına emin olduğunuz bir kadına bu durumu açıklamanız lazımmış. Sayın Balık Burcu erkekleri, artık ben bu durum nedir, nedir ne değildir bilmiyorum. Ama siz biliyorsunuz. Onu paylaşmanız gerekiyormuş. Yani belki de bu kadınla belki daha sonradan bir ortaklık da olabilir. Ya da güçlerinizi birleştirip bir Voltron oluşturabilirsiniz. Tek başınıza ilerlemenizi pek fazla istemiyor sistem bu hafta. Bu hafta yanınıza bir yoldaş alın. Kadın bir yoldaş. Kadın, bir kadınla bir ilerlemek. Bir kadınla hayalinizi ya bir hayal gerçekleştirmek istiyorsanız bir kadını sebeplendirmeniz gerekli. Yani bunu da söyleyebilirim. Bir kadını sebeplendirmeniz lazım. Bir kadının gönlünü hoş etmeniz lazım. Yani ben bunu hani bir kadınla dertleşmek hususunda, anlatmanın hususunda ısrarcıyım ama hani bir kadını da sebeplendirmek, yanınızda gelmesini sağlamak, yanınızda olmasını sağlayıp onu da farklı alanlarda sebeplendirme eğilimi içerisinde de davranabilirsiniz. Bu kadına yapılan iyilikten sonra ya da bu kadınla dertleştikten sonra sizin bu üzerinizde çalıştığınız projeniz onay verilmiş zaten ama dediğim gibi tek başınıza olmazmış. Tek başınıza şey yapmayın. Boşa kürek sallamayın. Bir kadın alması lazımmış yanınızda. Balık burcu erkekleri, bilginiz olsun. Temmuz'un ikinci haftasında artık eşinizi başta olmak üzere, eşiniz yoksa sevdiğiniz kadını, sevdiğiniz kadın yok ise bir tane kız arkadaşınızı, kız arkadaşınız da yoksa artık <laughs> ay söylemek istemiyorum ama neyse.
Alın birisini bir yerlerden bir şekilde mutlu olmasına vesile olun. Bunu kesinlikle yapın. Ondan sonra yıldızınız parlayacakmış. Gülen gözler güzel ışıltılar getirir. Umarım hayatınızda hep mutlu, hep güzel, başarılı işlere imza atarsınız. İyi haftalar diliyorum. Temmuz'un 3. haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok mutlu olurum. İyi haftalar.